Selamın aleyküm sayın seyirciler. Bu sabah dükkanlarını besmele ile açan esnafımız satışlarının çok iyi gittiğini söyledi.
Efendim uzun bir süre tüm Müslüman ülkelerine herhangi bir mikrop musallat olmayacak.
Tasarlanan program 5 Ocak'ta Başkan Yardımcısı, Diyanet İşleri Başkanlığı Başkan Yardımcısı Doktor Ekrem Keleş imzasıyla 81 ilin Milli Eğitim Müdürlüklerine bu arada gönderildi. Laik bir eğitimden bahsediyoruz. Laik bir sistemden bahsediyoruz sistemde. Laik olduğunu düşündüğümüz bir sistemde Diyanet'in böyle bir adım atması tabii ki tartışılacak bir konudur. Ve Eğitim Sen'de zaten Zonguldak'ta Eğitim Sen bunu gündemine getirdi ve laik bir sistemde nasıl böyle bir uygulama olabilir dedi. Laik ülke sarsılıyor açıklaması yapıldı. Benim düşüncemi aktardım. Yani bence olmaması gereken bir şeydi. Aileler kendi çocuklarını götürmek istiyorlarsa götürebilirler tabii ki, ona hiçbir şey diyemem ben. Çünkü bu ülke ne çekerse dinden çekiyor, mezhepten çekiyor. Helesi, yani hele ki orası bir okul, bir okul bahçesi. Birçok insan belki düşünüyor olabilir. Belki yani şu anda farklı farklı düşüncelerde sahip olabilirsiniz. Ama ben bunu ne çektiysek bu farklılıklardan çektik zaten.
Evet, kara çarşaflı girmişler tam.
Sonunda bu da oldu. Çarşaflı bir öğrenci üniversitede derse girdi. Üstelik henüz türban yasağı kalkmadan, henüz üniversiteler türbana kapılarını açmadan. Karadeniz Teknik Üniversitesi İdari Bilimler Fakültesi'nde bir görevlinin cep telefonu kamerasıyla görüntülendi çarşaflı öğrenci.
Evet, kara çarşaflı girmişler tam.
Arka sıralarda oturan türbanlı öğrencilere bakılırsa bu üniversitede türban sorunu çoktan çözülmüş. Değil türban, çarşaf sorunu bile çoktan aşılmış.
Büdünün selam var sana.
Hangi büdünün? İnyâke nâbüdünün mü mal? Hangi büdünün? İnyâke nâbüdünün mü mal?
Burası Adana Fatih Terim Lisesi. Ders zili az önce çalmış, öğrenciler sınıflarında. Bir grup öğrenci ise damda toplu halde namaz kılıyorlar. Bu arada diğer öğrenciler sınıflarda eğitim görmeye devam ediyor.
Öğretmenleriyle birlikte cuma namazı kılıyorlar. Birlikte saf tutan bu öğrenciler birkaç dakika önce caminin yakınında bulunan özel bir ilköğretim okulundan ayrıldılar. Yaklaşık 50 öğrenci yanlarında 7 öğretmenle birlikte camiye gidiyor. Kimi caminin içine giriyor, kimi de avluda bekliyor. Yere halılar seriliyor, takkeler takılıyor.
Bakın işte burası Adana. Hem de Fatih Terim Lisesi'nin terası. Çocuklar ders saatinde o terasta toplu halde namaz kılıyorlar.
İzlemekte olduğunuz görüntüler işgal topraklarından değil. Yeşil, siyah ve beyazdan oluşan yüzlerce bayrak, hatta tevhid bayrakları da sizi yanıltmasın. Burası Batı Şeria ya da Gazze değil. İzlediğiniz bu görüntüler Diyarbakır'dan açık havada ilk kez düzenlenen Mevlid mitinginden.
İstanbul'da değil, benzer görüntüler Samsun'daki Atatürk İlköğretim Okulu'nda da sahnelendi. Başörtülü öğrenciler hiçbir uyarıya tabi tutulmadan içeri girdi. Sınıflardaki yerlerini aldı. Sınıf camlarından kameralara işte böyle manzaralar yansıdı. Bu rahatlık sınav başladığında da devam ediyor. Sınıflarda çekilen bu fotoğraflar yaşananları gözler önüne seriyor. Ya koridorlarda dolaşan kara çarşaflılara bile rastlamak mümkün.
Kabullenmiş.
Devletin bunu kabullendiğini nereden çıkarıyorsunuz? Devlet diyor ki şu anda kanunlara uymuyorsun ve bunun karşılığı olan yaptırımları da kabul edeceksin diyor. Ayrıca okulun yaptığı değil mühim olan. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre ilk öğretimde ve orta öğretimde, ilk öğretimde türban takamıyor, başörtüsü takamıyor. Dolayısıyla burada bir veli olarak sizin göreviniz zaten yasalara ve kurallara uymak değil mi? Kızınız 13 yaşında başka bir irade ortaya koysaydı ona da izin verecek miydiniz? Mesela evlenmek isteseydi, mesela evin dışında yaşamak isteseydi, başka bir yere gitmek isteseydi bu konularda siz kızınızın iradesi deyip çıkacak mıydınız işin içinde? Ve bu ülkede ilk öğretimde türban, başörtüsü ya da herhangi bir dinsel simge yasaksa ve buna kızınız uymuyorsa siz yaptığınız açıklamalarda kızım özgür iradesiyle bu şekilde okula gidiyor diyor. Biz bu açıklamayı tartışıyoruz.